Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün Xmax motorumuzun bagaj havuzuna U S B güç çıkışı montajı yapacağız. E, bu ürünü Temu'dan sipariş vermiştik. Şimdi ürünün konumunu ben şu şekilde ayarladım. E, şu ışığın tam yanına gelecek şekilde en uygun alan burası. E, şimdi vida deliklerini önce açacağım ve bir de kablo deliği açacağım. Yani toplam üç tane delik açacağız. E, işlemi matkapla yapacağız. Yerlerini işaretleyip işleme başlayacağız. Evet arkadaşlar, konumunu değiştirdim. Şurası demiştim ama şuraya aldım. Çünkü şu orta noktayı daha az kullanıyorum. Yani şarj edeceğim cihazı zaten buraya koyarım. Koyacağım zaman. Ee, deliklerini de açtım. Ortadaki delik kablo delikleri. Şu yanlar e, vida delikleri. Vidalarını yalnız değiştirdim çünkü e, vidaları uzundu. Arkadan çok fazla çıkacaktı. Onun yerine elimde şöyle bulunan daha kısa vidalar buldum. Bunlar tam olacak. Şimdi montajımıza devam ediyoruz. Vidalamayı yaptık. Ondan sonra şimdi kablolarımız, kabloyu da arkadan çıkarttık. Şimdi ben bu kabloyu e, bu arka bagaj aydınlatmasına bağlayacağım. O şekilde kullanacağım. E, güç olarak kaldıracağını düşünüyorum ama kaldırmazsa artık ya yeni bir hat çekeriz sonra ya da e, sigortasını belki bu hattın değiştiririz. Kablo kalınlıkları iyi çünkü. Hani çekeceğimiz güç de on beş yirmi watt civarı maksimum. Kaldıracağını düşünüyorum. Bakalım şimdi montajını bağlayacağız. Yapacağız. Ee, bunu direkt içerisine geçireceğim zaten. Güzelce ne. Devam edelim. Evet, kabloları içerisine geçirdik. Gayet de sağlam oldu. Baktım. Şimdi şuradan da bir klips atacağız. En son olarak. Sonra havuzu yerine montajlayacağız. Evet, montajımızı bitirdik. Gayet güzel, temiz oldu. Şu an şarj ediyoruz. GoPro'muzu bağladık mesela. Şarj oluyor. Ondan sonra sıkıntısız bir şekilde.
Şu an telefonuma taktım mesela. Bunda da sorun yok. Ee, çift çıkışlı bir Type-C var, bir U S B A var. İki cihazı hani uygun bir kabloda getirdiğimde iki cihazı birden de şarj edebilirim. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Ee, yapacak olanlara tavsiye ederim. Gayet nazik oldu. Yani burada bagajda bir yer de kaplamıyor. Gayet güzel oldu. Maliyeti de çok uygun. Yani zaten linki bırakacağım. Yapacak olanlara fikir olsun bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler. Selamlar. Ee, şarj istasyonumuzu bir altı yüz kilometre kadar test ettim. Ee, GoPro pillerimi, üç tane pilim var bu arada. Defalarca şarj edebildim. Hiçbir sorun yaşamadım. Şu anda da tabletimi bağladım. Şarj konusunda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Motor zaten aktif çalışırken burada hep elektrik var bu arada. Bu ışık da yanıyor motor aktifken. Bagajı açıp kapattığınızda da bir on beş yirmi saniye kadar ışık yanıyor. O sırada elektrik veriyor ama zaten o çok önemli değil. Önemli olan yolda giderken şarj etmesi. Yani şarj istasyonumuzdan çok memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ee, herkese tavsiye ederim.